Babaanne ben bir şey yaptım. Annem öğrenirse beni gebertir. Ne? Boşu boşuna dayak yedim ya. Hep öyle oluyor. Üf, çok kötü birisin sen. Çok eğlendim. Babaanne. Babaanne bir şey oldu.
He torunum, ne oldu? Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu ya.
Ne oldu oğlum, ne yaptın? Ne yaptın torunum?
Ya babaanne ben bir şey yaptım. Annem öğrenirse beni gebertir.
Hadi söyle, hadi, hadi.
Nasıl söylesem ya acaba?
Söyle torunum, ben sana yardımcı olurum, hadi, hadi.
Ya ben işte bir para biriktirmiştim. Harçlık alıyordum annemden babamdan. O parayı aldım ben işte bir sürü kalem aldım, okulda çocuklara satıyordum.
Kalem mi satıyorsunuz?
Evet babaanne.
Benim torunum bu yaştan iş adamı olmuş he. Para kazanıyor mu peki hiç?
Ya var tabii, biraz kazanıyoruz ya.
He, güzel, güzel, güzel. Aynı dedene çekmişsin he. Kan çekiyor işte. Aynı.
Ya babaanne o değil de ben anneme nasıl söyleyeceğim bunu?
Annene nasıl mı söyleyeceksin?
Ya okulda yakalandım ben.
Ben de bilmiyorum ki. Ama bir şeyler buluruz, sen merak etme ya. Ben korurum seni.
Bir de 2 gün uzaklaştırma aldım. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Buluruz bir çözüm torunum, buluruz, merak etme sen. <laughs>
Bul lütfen babaanne bul. Kurtarırsan sen kurtarırsın beni.
Anne merhaba.
Merhaba oğlum, merhaba.
Ne haber Mecettin?
Merhaba baba.
Ne oldu? Moralin yok senin.
Yok bir şey baba.
Moralin yok gibi gözüküyor Mecettin. Ne oldu sana? Abo bak bak bak. Ya ben yoruldum bu zamlardan ya. Her gün bir zam haberi.
Günaydın herkese, günaydın. Benim moralim çok güzel vallahi bugün, kimse bozamaz yani. Anneciğim nasılsın? İyi misin? İyiyim oğlum.
Hatun. Hadi bir çay koy da çay içelim hatun.
Tamam canım benim, tamam koyuyorum şimdi hadi.
Canım mı dedi yoksa bana mı öyle geldi?
Evet baba ben de duydum, canım dedi. Annem bugün çok değişik ha.
Teşekkür ederim canım. Allah Allah. Hangi ayaktan kalktın sen bugün?
Oo, bak sen şu işe, sen bugün değişiksin ha gelinim.
Evet bugün benim hiçbir şey moralimi bozamaz. Sen de dahilsin kaynanacığım.
Benim canım ailem, benim çılgın ailem. Anneciğim, baba, babaannem. Dinleyin. Çok güzel bir oyun var. Şu anda akım. Trend. Ne oyunuymuş ya bu?
Ne oyunuymuş öyle o ya?
Oyun şöyle. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Bak anlatıyorum. Mesela ben bir şey itiraf ediyorum. Siz dinliyorsunuz ama yargılamıyorsunuz. Ne dersiniz? Oynayalım mı? Çok eğlenceli olacak.
Bu oyun benlik değil oğlum. Ben yargılamadan duramam.
Eskiden hem yargılardık, ondan sonra da üstüne dedikodu yapardık mahallede. <laughs>
Anne bence senin için yargılıyorum ama dinlemiyorum challenge daha iyi olur.
Haklısın.
Tamam o zaman, tamam. Hadi herkes sakin olsun. Kurallara uyacağız. Tamam hadi. Hadi oynayalım. Makbule seni çok merak ediyorum. Mecettin bir de seni. Baba hadi senden başlayalım. Ben mi başlıyorum? Niye ben birinciyim ya? Mecettin başlasın.
Yo niye ben ya? Sen başla baba.
Tamam başlıyorum. Yargılamak yok değil mi? Makbule yargılamak yok, kurallara uyacağız, tamam mı? Hani ben ayda bir kere geç geliyorum ya eve. Onun sırrı aslında ben ayda bir kere kahveye maç izlemeye gidiyorum. Ben de diyorum babam niye her zaman kayboluyor?
Tabii gidecek benim canım oğlum. Onun da bir dinlenme hakkı yok mu? He?
Yargılamıyoruz anneciğim. Yargılamıyoruz.
Devam et Muhittin, devam et.
Tamam anne, sıra sende.
Tamam, sıra bende. Şimdi ben hani hatırlıyor musunuz? Geçen hafta Mecettin süpürgeyi bozmuştu. Ben kızmıştım, dövmüştüm onu. Aslında o süpürgeyi ben yanlışlıkla kendim bozmuştum.
Bak sen, şeytan diyor ki.
Ya babaanne dur. Challenge var. Şimdilik şeytanını sustur.
Ben demiştim. Ben dedim ben yapmadım diye ya.
Boşu boşuna dövdün çocuğu. Aa, Mecettin haksız yere fırça yedi desene anne.
Evet oğlum. Boşu boşuna dayak yedim ya. Hep öyle oluyor. Kusura bakma canım. Stres atmam lazımdı. Elimin altına da sen geçtin. <laughs> Yargılamıyoruz oğlum. Yargılamıyoruz. Ama sorun değil anneciğim, değil mi? Ben senin oğlunum sonuçta. Tabii canım, sen benim kuzumsun oğlum.
Bu oyun tam bana göre. İtiraf zamanım geldi.
Tamam yargılamıyoruz Mecettin, yargılamıyoruz. Tamam. Şimdi sıra bende. Mecettin.
Efendim abi.
Hani sen hep nazlanıyordun ya benim abur cuburlarım nereye kayboluyor falan diye. Kardeşim onları ben yiyordum.
Ama bu haksızlık ya abi. Anne.
Bu kadar mı Muhittin? Başka itirafın yok mu senin? Şaşırdım.
Yargılamıyoruz.
Çok kötü birisin sen.
Ama çok istiyordum kardeşim be. Paylaşmak güzeldir ama. Değil mi baba? Anne? Paylaşmak güzeldir işte.
Evet oğlum, paylaşmak çok güzeldir. Ama bak, sen hep diyordun ya benim parfümlerim çok hızlı bitiyor. İşte onları ben bitiriyordum. Her sabah okula gittiğimde sıkıyordum üstüme.
Bittin sen Mecettin.
Paylaşmak güzeldir abicim. Hani demiştin ya.
Sen bittin Mecettin.
Yargılamıyoruz abicim, yargılamıyoruz. <laughs>
Tamam, tamam.
Muhittin sen istedin bu oyunu. O yüzden şimdi oturup yargılama.
Ama anne.
Hadi Mecettin seni de dinleyelim. Torunum şimdi tam zamanı.
Sıra bende değil mi? Şimdi şöyle bir şey var. Ben okulda bir işe giriştim arkadaşımla.
Ne?
Kalem satıyoruz biz. <gasps> Rezil ettin beni serseri. Tüm okulda benim adım geçiyor şu an.
<laughs> Mecettin, bittin bittin. Para kazanıyor mu bari?
Parayı nereden buldun? Ha bir de bir şey daha var. Kalem sattığım için yakalandım okulda ve uzaklaştırma aldım. Bir de uzaklaştırma mı aldın? 2 gün bir de.
Abo, 2 gün.
2 gün hem de. Ay benim başıma gelenler. Ama yargılamıyoruz, bir dakika yargılamıyoruz.
Yargılamıyoruz ama yargılamıyoruz.
Oyunun kurallarına uyalım lütfen.
<laughs>
Ben bir şey demeyeceğim şu an. Benim içim patlıyor. Kendim içimle konuşuyorum ben. Tüm okulda kesin benim adım geçiyor şu an. Seni var ya ben.
Ama anne yargılamıyoruz anne. Oyunun kuralı bu.
<laughs> Ay ne güzel bu oyun ya. Bu Muhittin ne kadar güzel bulmuşsun. Hadi devam edin. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Anneciğim sizden ne çıkacak acaba? <laughs> Sıra sizde galiba değil mi?
Hadi babaanne.
Makbule. Geçen gün ben takma dişlerimi almıştım. Bir tane bardağın içine atmıştım. Meğerse o bardak seninmiş. İşte atmıştım suyuyla birlikte. Sonra ben fark ettim senin olduğunu, çıkarttım içinden. Ama sana söylemeye yetişemedim. Sen de içtin o suyu.
Ne?
<laughs>
Ay ben fenalaşıyorum. Fenalaşıyorum, ben niye söyledim bunu? Ay.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz Makbule'cim.
Ay. Ay. Ay.
Anne.
<laughs>
Siz beni öldürecek misiniz? Ben bir de o suyu içtim mi? Ay. Nurullah.
Oğlum kalk su ver. Kalk su ver annene. Aa, anne iyi misin anne?
Su verin buna, su verin. Ama yanlışlıkla benim bardağımı vermeyin.
Makbule iyi misin?
Ay.
Anne.
Ay.
İyi misin anne?
Ay.
Bence en kötüsü buydu vallahi. <laughs>
Muhittin, oyun bitti mi?
<laughs> Ay ne güzel oyunmuş ya. Haftada bir oynayalım bunu. <laughs>
Makbule oyun oynadık ama oyunun kuralları var Makbule.
Nurullah, Mecettin. Ama anne yargılamıyoruz dedik ya. Ha? Nurullah, gel buraya. Gel buraya.
Yargılamayacağız dedik Makbule.
Çok eğlendim.
Makbule. Kaç kaç kaç. Sakin sakin.
Ya çok güldürdünüz beni.
Tamam anne, tamam, tamam.
Bakın yargılamak yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çılgın ailenin dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Challenge'ı da böyle oldu.
Gel buraya. Gel.
Ama böyle bir çılgın ailenin içinde oynanması lazım böyle oyunlar haftada bir. Evet, çünkü olay üstüne olay oluyor. Abone olmayı da unutmayın, evet.
Evet abone olana.
<laughs>
Anne anne baba baba dur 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 baba.